Konuşmacılarımızı kısaca tanıtmak isterim. İlk olarak e, A S P Dijital Dönüşüm Uzmanı Şuayb Kiriş ve Eczacıbaşı Bilgi Teknolojileri Uzmanı Alican Utku Hasköse, üretim yönetim sistemlerinin sistemlerinden verilerin toplanması ve yapay zeka ortamlarına aktarılması e, başlıklı sunumu gerçekleştirecekler. Burada birlikte geliştirdikleri kullanım alanı projeden bahsedecekler.
Alican Bey kendi fabrikalarında Endüstri dört sıfır kapsamında gerçekleştirmiş olduğu çalışmalardan bizlere bahsedecek. O yüzden ben sözü Alican Bey'e bırakmak istiyorum.
Merhabalar herkese. E, İsmim Alican Utku Hasköse, Eczacıbaşı topluluğuna görev arıyorum. Sunum ilerledikçe ben hem kendimi tanıtırım hem içerikle ilgili bilgi vermeye devam ederim. Birden fazla faaliyet alanımız var. Ben yapı ürünleri tarafındayım. Son kullanıcıya ulaşan ürünler, Vitra, Artema, Intama gibi ürünler ürettiğimiz fabrikaların dijital dönüşüm süreçlerindeki projelerde görev alıyorum. B T tarafındayım. B T O T entegrasyonu projelerde çalıştığımı söyleyebilirim. Biz aslında bir tane case study ile ilgili bir örnek paylaşmak istedik. Burada örneğimiz seramik sağlık gereçleri fabrikamız. Burada bizim yapmak istediğimiz neydi? Sorunlar oluştuktan sonra işte onları reaktif bir şekilde analiz etmek, o analizlerle bir çıkış noktasına gitmek yerine sorunlar oluşmadan bunları nasıl yakalayabiliriz? Bununla ilgili neler yapabiliriz? Onu düşünmeye başladık ve onun üzerine sahadaki iki ana noktadan, ekipmanlardaki proses parametrelerinden ve üretim yönetim sistemimizdeki üretim verileri, kalite verileri, hurda verilerini eşleştirelim ve bu verilerle ne yapabiliriz aslında onu görelim noktasıyla aslında bu projeye başladık. Burada az önce bahsettiğim gibi tek aslında Bozüyük lokasyonunda beş işletmemiz mevcut. Burada yüzlerce ekipmandan belki beş on tane farklı pro-, iletişim protokolüyle ilerledik. Orada işte Siemens P L C'ler var, Modbus'lar var, sahadaki sensörler var, M Q T T ile direkt veri basan wireless cihazlar var. Bunlardan ne yaptık? Biz aslında proses datalarını aldık. Burada temel proses datalarını ekipmanlarımızdan topladık. Üretim datalarını da üretim yönetim sistemimizden topladık ve bu ikisini aslında eşleştirerek burada veri analitiği çalışmaları gerçekleştirdik. Bu çalışmayı gerçekleştirirken aslında nasıl bir mimari kurduk? Bu mimariyi tek işletme için düşünmememiz gerekiyordu. Yani seramik sağlık gereçleriyle başlandı, armatür fabrikasıyla da devam etti, Tuzla fabrikasında da benzer, Intama fabrikasında da benzer mimariyle ilerledik. Burada ne yaptık? Field level'da hepimizin üretim alanlarını görebileceğimiz ekipmanlar var. Buradan farklı protokollerle biz Kepware'a verilerimizi topladık. Burada Kepware'ın biz birden fazla driver'ı, birden fazla destek verdiği seçenek var. Yıllık abonelik sistemi olan aslında tüm driver'lara destek versin. Hem sahadan verileri toplasın hem de üst katmanlar I O T Gateway gibi, M Q T T REST gibi protokollerle verileri gönderebilsin. İşte bulut uygulamalarına M Q T T ile veri basalım noktasında bize engel çıkarmayacak, önümüzü açacak bir çözüm seçeneği olan fabrika, fabrika lisansı dediğimiz bir lisansla ilerledik. Burada ne yaptık? Yukarıda önce ekipman verilerimizi topladık. Bunları open source bir database olan InfluxDB aslında zaman serisi bazlı bazlı analitik çalışmaları için. Open source bir nokta, open source bir yazılım olan Grafana'da da bunları görselleştirdik. Fabrikalarımızda S A P M E M M I Hatta M E diyebilirim. Direkt M E modüllerinin yaygınlaştırmasını yapıyoruz. Armatürde var, S S G'de de parça parça geçiyoruz. Burada da S A P'nin aslında Pico adını verilen direkt sahayla entegrasyon kurmaya sağlayan bir modülü var. O P C U A üzerinden entegrasyon sağlıyor. Burada da ara katman olarak Kepware'la bunların iletişimini sağladık. Sahada armatür işletmemizde gene simülasyon uygulamamız Visual Components tarafında sabit parametrelerle çalıştırmayalım, sahadan verilerle besleyelim dediğimizde gene O P C U A ile Kepware'ı entegre ettik. Sahada bir dijital ikiz çalışması gerçekleştirdik. Daha çok farklı noktalarda görselleştirdiğimiz verileri tek noktada toplamak için armatür fabrikamızın aslında bir dijital ikizini Unity'de yarattık. Burada yine O P C U A protokolü kullandık. Burada da gene sahadaki tüm verileri Kepware'le topladık. O bastığım, kullandığımız, topladığımız verilerin tamamını da Kepware aracılığıyla, O P C U A aracılığıyla bu Unity, e, arayüzüne bastık. Detaylardan bahsediyorum. Yani yüzlerce ekipman var. Bunlardan hani bin milisaniyede bir dataları toplayıp bir paket halinde beş bin milisaniyede bir de Influx'a basıyoruz. Çok ciddi bir data sıklığı var. Burada her makinede yirmi beş otuz tane veri saniyede bir aldıklarımız var. üç saniyede bir aldıklarımız var. on dakikada bir aldıklarımız var. Tamamını bu süreçlerin aslında üç farklı yerleşkedeki fabrikalarımızda aslında verilerin yukarıya basılmasını gene bu arayüz üzerinden ilerletiyoruz. Burada REST desteğiyle bu çalışmayı sağladık. Gene burada Influx'ta görselleştirdikten sonra da çok basit pluginlerle aslında Grafana arayüzünde biz datalarımızı görselleştirdik. Burada aslında bir döküm tezgahının cycle başlangıç bitişlerini, sıcaklık basınç parametrelerini görüyoruz. Armatür fabrikamızda ocak sıcaklıkları ve basınç dışında noktalar, gördüğümüz noktalarda üretim anları, üretim yönetim sistemimizde verileri var. Bunun anların aslında sıcaklık, basınç ve değerleri de elimizde time series olarak var. Bunları öpüştürerek aslında son noktada biz analitik çalışmalarına gittik. Burada S S G'den bir örnek vereyim. Döküm anında döküm parametrelerini kullanarak döküm yapıldıktan bir buçuk iki gün sonra kalite ayrım noktasında elleşlemeye giriyor ürünler. Biz döküm yapıldığı an onların parametrelerini alarak sistemde bu gece analitik algoritmaları çalıştırıyoruz. Kalite ayrım noktasına varmış, vardığında sonuçları işte bu ürün yüzde kaç hatalıdır, ne hatalar çıkabilir gibi sonuçları da operatörlerin önüne gelerek onlara bir karar destek sistemi sunmaya çalışıyoruz. Gene burada Kepware'ın bir arayüzünü sahadan toplanan verilerin bir noktada elleşlenmesi gerekiyor. Yani burada hem data type olarak uygun data type'lara dönüştürülmesi gerekiyor. Hem de sahadan topladığımız her veri, her makineden aldığımız her veri bizim işimizi görmüyor. Bazen e, algoritmadan, bir logikten geçirmemiz gerekiyor. Burada da gene Kepware'ın Advanced Stack uygulamasını kullandık. Yani son dönemde JavaScript tarafında da bir Şuayb Beylerle bir çalışma yaptık gene Kepware üzerinden. Aslında burada benim hani önemli gördüğüm nokta sahadan topladığımız verilerin ham halini direkt yukarı basarak çoğu zaman işlerimizi ilerletemiyoruz. Warehouse noktasına dataları toplam çıkarmadan önce istediğimiz formatlara dönüştürüp istediğimiz logic çıktılarına dönüştürerek basmamızı sağlaması açısından bize bayağı yardımcı oldu uygulama. Bir şey uygulaması, videoyu başlatabiliriz. Ee, Visual Components'ın uygulaması bu armatür fabrikamız. Armatür fabrikamızda biz ne yaptık? Süreç bazlı bir aslında simülasyon uygulaması. Burada bizim farklı yaptığımız şey bu uygulamanın aynı zamanda O P C U A ile entegrasyon desteği var. Bu destekle de ne yapıyoruz biz? Sahada üç dakikada bir şuradan ürün çıksın kurgusunu vermek yerine makineden ürün çıktığında alabildiğimiz, ürün çıktığını anlatan sinyali buraya bağladığımızda aslında biz o sinyal üzerinden bu simülasyonu yürüterek çıktılar elde etmeyi amaçlıyoruz. Sahaya daha yakın, daha gerçekçi sonuçlar alabilmeyi hedefliyoruz. O nedenle de aslında bu uygulamayı geçmiş deneyimimizden, deneyimlerimizden ayıracak olan şey aslında direkt saha entegrasyonuyla burada verileri entegre etmek oldu. Diğer sunuma geçebiliriz. Genel olarak fabrikanın tamamında bir entegrasyon sağladık. Bu da aslında e, tek noktada bu verileri biz nasıl görselleştiririz, nasıl kullanıcıya oluştururuzla ilgili bu uygulama. Bu gene armatür fabrikamız, az önceki lokasyon. Fabrikaların verilerin tamamı işte Kepware üzerinden O P C U A aracılığıyla Unity'de oluşturulan bir arayüze aktarılıyor. Makinelerin üzerinde makinelerin o anki statü durumlarını görebiliyoruz. Gene bu aynı zamanda bu sadece makineden topladığımız veriler değil, üretim yönetim sisteminden de biz S A P M I sisteminden de biz üretim siparişlerin durumu ile ilgili bilgileri Pico aracılığıyla önce Kepware'e, Kepware'dan da buraya basıyoruz. Yani bu ikisinin içerisinde aslında sadece makineden aldığımız üretim parametreleri yok. Aynı zamanda üretim yönetim sisteminden aldığımız siparişle alakalı, üretim siparişiyle alakalı bilgiler var. Burada o an üretilen aslında ürünün sipariş kodunu, sipariş miktarının ne kadarının tamamlandığını, gene M I üzerine hesapladığımız O E değerlerini, gene sipariş malzeme kodunu görebiliyoruz. Burada gene ocaktan aldığımız, az önce Grafana'da da gösterdiğimiz sıcaklık değerleri, kalıplardan aldığımız sıcaklık değerleri, gene sipariş miktarları, siparişin ne kadarı tamamlandı, yüzde kaç O E ile çalışıyoruz gibi bilgileri burada gözlemleme şansımız oluyor. Burada ek bilgiye bastığımızda buna şöyle bir uygulama ekledik. Daha kullanıcı daha detaylı bilgili, daha detaylı bilgiye erişmek isterse her makinenin aslında arayüzlerini biz bu dijital ikiz üzerine ekledik. Buradan da kullanıcılar aslında örneğin on beş otuz ile on beş, on altı on beş arasında basınç değeri sıfıraymış. Aslında ocak çalışırken makine durmuş ve üretim yapılmamış. Bu gibi bir detay bilgileri, geçmiş detay bilgilerine erişmek isterlerse bu arayüz üzerinden erişebiliyorlar. Burası döküm bölümü. Mekanik bölümünde de bir, e, C N C parkurumuz var. Orada da gene Fanuc ekipmanlardan, Fanuc driverlarıyla Kepware üzerinden verileri topladık. Gene üretim yönetim siparişi bilgilerini bu sistemle entegre ederek bu şekilde ilerledik. Birden fazla, yani özellikle B T tarafında bu dijital dönüşümle ilgili çok fazla konuda proje geliyor. Burada biz şu andaki ihtiyaçlarımızı ne karşılar, ileride de ihtiyaçlara ne cevap verilir belirir noktasında ki sorularımızın cevabını aslında biz bir noktada Kepware ile çözdük. Saha tarafındaki zaten hani bakımcı arkadaşlar da bilirler, her odada mutlaka eski bir bilgisayarda bir Kepware yüklü olur genelde. Ama sahada yukarıda özellikle I T O T entegrasyon tarafında, entegrasyon tarafında da farklı modüller var içeride. Yani bu işte InfluxDB'ye basalım, işte Azure'a basalım, A W S'e basalım verileri oradan yükleyelim, oradan çalışalım. Ya da işte farklı bir uygulama var, işte simülasyon uygulamasına basalım gibi noktalarda ha, M Q T T, REST, O P C U A gibi noktalarda bizim ihtiyacımızı gördü şu ana kadar. Teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Alican Bey, çok teşekkürler değerli anlatımlarınız için. Bu projenin bir parçası olmak da Connectivity adımında bizim için çok değerliydi. Umarım gelecek projelerde de birlikte çalışma fırsatı buluruz.
Çok teşekkürler. Ben de e, sunumunuz için ben de çok teşekkür ederim. Hemen çok kısa bir sorum olacak. Fabrikanın dijital ikizi sadece simülasyon olarak mı kullanılıyor yoksa sahadan anlık veri alabiliyor musunuz diye bir soru geldi. Onu da yönlendirmiş olayım.
Sahadan anlık veriler alınabiliyor orada. Bizim şu an yapmaya çalıştığımız şey sahadan ve üretim yönetim sisteminden aldığımız anlık verileri bu yapay zeka algoritmalarından geçirip aslında onların sonuçlarını dijital ikize entegre etmek. Şu an aslında o son gösterdiğim dijital ikiz biraz daha tek noktada toplama ve görselleştirme tarafında güçlü bir tool ama bizim bu gitmek istediğimiz nokta bu sahadan ve üretim yönetim sisteminden aldığımız verileri işte analitik bir tool'dan geçirip ve anlamlı ve geleceğe yönelik tahminler yapan sonuçlar vermesi ve bu tahminlerin aslında o dijital ikize entegre edilmesi hedefiyle aslında hala çalışmaya devam ediyoruz.